Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebiliyorsunuz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya alabiliyoruz. Ay ben numarayı göremedim diyen e, sinsiler için hemen numarayı tekrar ediyorum. Çünkü numarayı artık herkes gördü. Ama ısrarla tekrar ediyorum. sıfır beş kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Fırat Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, şu an aslında bir e, özel bir firmada raporlama uzmanı olarak çalışıyorum.
Evet.
Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezunum. yirmi beş yaşındayım, yirmi altı olacağım yakında.
Evet.
Ee, onun dışında da e, aslında tiyatro ile ilgileniyorum biraz üniversiteden beri.
İlgilenmek derken?
Ya üniversitedeki amatör ekiplerde yer almıştım. Hala e, kursa gidiyorum. Biraz hala e, içinde olmaya çalışıyorum tiyatronun.
Hı hı.
En büyük hobim de o diyebilirim.
Çok güzel.
Bu şekilde ilerliyor.
Daha ne olsun diyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki ne okudunuz İstanbul'da?
E, işletme mühendisliği okudum. İstanbul Teknik Üniversitesi aynen.
İşletme. Çok güzel. Gayet güzel. Peki sahneye çıktınız mı hiç?
E, işte amatör ekiple aslında bir kere e, bir oyun çıkarmıştık iki bin on dokuz senesinde.
Evet. Hangi oyunda?
E, Cadı Kazanı Arthur Miller'dan.
Falan. Ay o oyun uğursuzdur derler Fırat Bey. Biliyor musunuz?
Niye, niye bilmiyorum.
Vallahi hep işte oynandığı zaman ekipte bir şey olur. Sakatlıklar çıkar, hastalıklar çıkar. Bir türlü şey böyle sapasağlam oynanmaz oyun değil mi?
Ya sapasağlam oynadık ama e, öncesinde sakatlık oldu oldu ama sonrasında bir sorun çıkmadı yani çok şükür.
Tamam işte illa bir uğursuzluğu vardır derler onun.
Olabilir.
O, biz de oynamıştık çünkü okuldayken. Bizim de canımıza e, okundu.
Şey güzel olmuştu yani böyle üniversitelere gidiyoruz, başka şehirlerde oynamaya çalışmıştık vesaire falan. Yani aslında aynen tabii aynen.
Ha, turne yaptınız.
Ee, üniversiteler arası şenliklerde ve keyifli oluyor gerçekten.
Ay ne kadar güzel. Evet, bir puan hayaliniz var mıydı gelmeden?
Ya aslında ilk başta böyle sekiz bin gibi bir hedefim vardı ama çok zorlanıyorum son bölümleri izlerken.
Hmm. Evet, haklısınız.
O yüzden pek bir hedef, pek bir hedef koyamadım şu an.
Haklısınız, editör biraz roket koyuyor içeriye. Doğru, haklısınız ama bu aralar tuhaf bir şekilde biraz iyi davranıyor. Artık manitası mı var, karnı mı doyuyor, ne oluyor, bir şey var. Hayatı yolunda gidiyor. O yüzden çok sert girmiyor e, sorular konusunda.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ben de umutluyum açıkçası. Başlayalım mı ufak ufak?
Tabii.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Çembersel bir bölgenin dış bir noktayla birleşmesiyle oluşan geometrik cisim.
Harf alayım.
Tabii. K.
Kare.
Değil.
Köşe.
Değil.
Ha, köşe.
Çembersel bir bölgenin dış bir noktayla birleşmesiyle oluşan geometrik cisim.
Çembersel bir. Dış bir noktayla.
Çember.
Koni.
Hah, koni doğru cevap.
Efendim dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenliymiş. Bakalım ne sormuşuz. Sanat ve bilim eserlerinin halka gösterilmek için sergilendiği yer.
Hmm, Bienal gibi bir şey geldi aklıma, çok daha basit.
Hayır hayır, basit düşünün ya. Sanat eserlerini gezmeye nereye gideriz?
Ee,
Mesela çok beğendiğiniz bir resim var.
galeri, resim galerisi, resim atölye. Hiç gelmedi aklıma.
Ee, harf alın o zaman bir tane.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ü.
Allah Allah.
Var var, çok da var. Karaköy'de var bir tane.
Harf alayım.
Moderni var.
Ha, müze. Müze.
Müze doğru cevap. Müze.
Resim deyince kafam karıştı ya.
Ne?
Resim deyince kafam karıştı. Daha çok böyle müze... E, tamam, okey. Tamam, okey.
Fırat Bey, <laughs> biz hep bir şey yapıyordunuz kendi <laughs> kendinize ama biz de engel olamadık o an.
Tamam.
<laughs> Devam etmeyelim diyorsunuz.
Tamam. Tamam.
<laughs> Müzede resim olmaz gibi bir yere gidiyordu galiba.
Yok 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 öyle değildi, öyle değildi.
<laughs> Harika, iyi toparladık çok şükür. Efendim beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Farsça kökenli meyve sözcüğünün Türkçe eş anlamlısı.
Meyve. Meyve, sebze, Türkçesi.
Evet.
Türkçe eş anlamlısı mı varmış meyvenin ya?
İnanır mısınız? Evet.
Harf alayım.
Aldık. Ş.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Y.
Yemiş. Yemiş.
Yemiş doğru cevap. Efendim beş harflilerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük soracağız şimdi. Bakalım. Elmas, zümrüt gibi değerli taşların tartısında kullanılan ağırlık ölçü birimi.
Hmm. Hiç duymadım ya.
Duydunuz aslında, hatırlamıyorsunuz.
Karat. Karat.
Karat doğru cevap.
Elmas.
Aslında aslında kırat olarak geçiyormuş T D K'da.
Kırat. Elma, elmastan aklıma geldi bir anda aynen. Hı hı.
Karatı da kabul ediyoruz çünkü hepimiz karat diye kullanıyoruz. Ee, elmastan aklınıza geldi.
Yani kaç karat? Evet, öyle soruluyordu.
Aynen. Evet. Altı harflerle devam ediyoruz. Mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Birinin ya da birilerinin geçimini sağlamak.
Geçimini sağlamak, yapmak,
Basit düşünün.
kazanmak, nasıl?
Hayır hayır. Birinin geçimini sağlıyorsunuz. Mesela aileniz siz öğrenciyken sizin geçiminizi sağlıyordu.
Bakmak.
Bakmak doğru cevap. Yine altı harfli Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım. Hazreti Muhammed'in vekili olarak Müslümanların imamlığını ve din koruyuculuğunu yapmakla görevli kimse.
Halef, halefi, hal, halefe, halife, halife.
Efendim? Halife doğru cevap.
Ben söyleyemedim.
Yedi harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime yine bakalım. İstenmeyen, rahatsız eden ses.
Gürültü.
Gürültü doğru cevap.
Fırat Bey üç bin iki yüz puandayız. Yarışmanın tam ortası burası. Gayet iyi bir puan. bir dakika elli sekiz saniye süremiz kaldı. Orada biraz sıkıntıdayız gibi ama başlarda çok süre harcadık.
Hmm. İlk iki soruda evet çok harcadım.
Evet. Sonrasında hiç zorlanmadık ama bu yetmeyebilir. O yüzden bir çıt acele etsek güzel olur.
Tamamdır.
Şimdiye kadar beş harf aldınız. Umarım yine böyle az harf alarak gideriz.
Hadi bakalım.
Hadi hayırlısı. yedi harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım. Savaşlarda gücü ve yılmazlığı ile üstünlük kazanan ve yiğitlik gösteren kimse.
Şeyden gideceğim ama padişahlardan alım.
Nereden? Gitmeyin.
Hmm. Yiğit gibi bir şey geldi.
Di- yiğitlik gösteren kimse.
Yiğitlik gösteren. Harf alayım.
Harf aldık bir tane. D.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha aldık.
Dar bir şey.
B.
B, bar, dar. Harf alayım.
Harf aldık bir tane daha. Bir tane çok...
Bahadır mı?
Bahadır doğru cevap. Gökçe Bahadır'ı şey yapacaktım, ipucu olarak verecektim ki Bahadır'ı bildiniz.
Ya Bahadır hiç aklıma gelmezdi bu arada. B, D ve I çıkmasa. Yani hiç aklım, bilmiyordum mesela öyle bir anlama geldiğini.
Bu çok normal bir şeyden <laughs> bahsediyorsunuz şu an. O yüzden harf alıyorsunuz ya, nereden gelecek? O tanımdan benim de aklıma gelmezdi belki.
Aynen.
Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor efendim istediğimiz cevap. Bakalım. Büyün çiçeğigillerden bir bitkinin hamur işlerinin üstüne serpilen siyah to to tohumu. To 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 to.
Tohum, tohum deyince aklıma bir tek chia geldi o yüzden.
Evet. Değil.
Ee, harf alayım.
Aldık bir tane. Aslında çok bildiğiniz bir şey ya.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Ee, ha, çörek otu.
Poğaçaların üzerinde olur. Çörek otu doğru cevap.
Çörek otu.
Sekiz harflerdeyiz hala. Yapım eki almış bir kelime soruyoruz. Bakalım. Sık sık küçük kazalar yapma, çarpıp kırıp dökme işi.
E, sakarlık. Sakarlık.
Sakarlık doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Birden fazla milletin veya ülkenin katılımıyla oluşan.
İntern...
Değil.
Hmm.
Türkçesini.
Milletler arası gibi bir şey ama.
Değil. Birden fazla milletin veya ülkenin katılımıyla oluşan.
Bir de iki kelime değil mi? Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. Ç.
Çok uluslu.
Evet.
Çok uluslu.
Çok uluslu doğru cevap. Yine dokuz harfli tek kelime Fransızca kökenli. Bakalım. Eğitim fakültesinden mezun olmayan kişilerin öğretmenlik yapabilmesi tamam yapabilmesi için tamamlaması gereken program.
Bir şey, asyon. Masyon. Bir şey masyon.
Evet.
Ee, ha, harf alayım.
Hatta tabii o hep aldık bir tane daha.
Harf alayım. Formasyon. Ah ya, formasyon. Hmm.
Formasyon doğru cevap.
Biliyordum bunu ya. Evet.
on harflilere geçtik. İki kelime istediğimiz cevap. Bakalım soruya.
Amca anlamına gelen bir söz.
Emmi.
Değil.
Harf alayım.
Süreye dikkat edelim. Y güzel yerden geldi. Süre gidiyor.
Baba yarısı.
Baba yarısı doğru cevap. on harflilerde son sorudayız.
Tamam.
İki kelime, kendisi üç saniyeniz var. Harf alacak olursanız diye söylüyorum.
Tamam.
Soru geldiği gibi harf almaya başlamanız gerekir.
Tamamdır.
Çünkü süre kalmayacak.
Tamamdır.
Efendim iki kelime istediğimiz cevap on harfli. Bakalım sorusuna. Son derece küçük bir miktarda anlamına gelen bir söz.
Harf alayım, harf alayım.
Son derece küçük bir miktarda.
Z, zali, z, zil, harf, ney?
Ne? Yok. Ee, son derece küçük bir miktarda.
Kadar.
Mesela evet.
Z kadar.
Ama çok, son derece küçük ne olabilir?
Zil, zin,
İlla zil nedir ya? Sürekli zil diyorsun.
za,
Ba- başka bir sesli harf.
z,
Ha mesela.
zerre kadar.
Zerre kadar doğru cevap. sekiz bin iki yüz puan aldınız Fırat Bey.
Gayet iyi bana bana şu an.
Gayet iyi bir puan. Gayet iyi. Yani şey sizin beklentinizin üstünde aynen olmasına rağmen yine arada roketler vardı yani.
Tabii tabii sekiz bin iyi diye düşünüyordum ben.
Boş değildi.
Bir iki tane, aynen bir iki tane bilebilirdim, evet.
Başlarda çok sallandınız.
Evet. O da heyecandan ya. İlk iki soruda bir kafam karıştı aynen.
Evet. Aynen öyle. Gayet iyi bir yarışma çıkardınız. Çok tebrik ediyorum. Biri sekiz bin iki yüz puanı geçene kadar gün birincimiz sizsiniz.
Çok çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Hanımlar beyler Fırat Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.